6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 135 Cevapları Anadol Yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 135 Cevapları Anadol Yayıncılık. Kış mevsiminde ısınmak için evlerimizde ya soba yakar ya da kalorifer, kombi, elektrikli ısıtıcı vb araç gereçleri kullanırız. Sıcak bir odadan başka bir odaya giderken aile büyüklerinizin kapıyı kapatmayı unutma uyarısıyla karşılaşmışsınızdır. Sizce bu durumun sebebi nedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: çünkü ısının korunması gerekmektedir. Isının korunması için odanın yalıtılması ve sıcaklığın dağılmasının önlenmesi gerekmektedir. Bundan ötürü kapının kapatılması gerekmektedir. Aşağıda verilen sorular hakkında çeşitli kaynaklardan araştırma yapınız. Araştırmanın sonucunda elde ettiğiniz bilgileri sınıfta arkadaşlarınızla tartışın. Binalarda ısı yalıtımının aile ve ülke ekonomisi açısından önemi nedir? Cevap: binalarda ısı yalıtımının aile ve ülke ekonomisi açısında elbette ki katkısı büyüktür. Çünkü fazla ısı kaybının azalmasını sağlayarak daha az enerjinin sağlanması ısı yalıtımı sayesinde olmaktadır. Fazla enerji kullanmak yerine daha az enerji kullanılırsa, bu sefer de enerjiye harcanan para daha da azalacaktır. Bu durumda ailenin enerjiye ödediği para azalınca ekonomide yükü biraz daha azalacaktır. Herkesin üzerinden bir yük de kalkarsa ülke de biraz kalkınır. Veya ülke enerjiye bağımlı bir ülke ise, bu durumda dış ülkelerden daha az enerji ithalatı yapar. Binalarda ısı yalıtımının, ısı kaynaklarını etkili kullanma açısından önemi nedir? Cevap: fazla enerji kullanmak yerine daha az enerji kullanılırsa, bu sefer de enerjiye harcanan para daha da azalacaktır. Bu durumda ailenin enerjiye ödediği para azalınca, ekonomide yükü biraz daha azalacaktır. Herkesin üzerinden bir yük de kalkarsa ülke de biraz kalkınır. Veya ülke enerjiye bağımlı bir ülke ise, bu durumda dış ülkelerden daha az enerji ithalatı yapar. 6. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 135 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.